Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Daha önce patatesin kabuğundan cips yapmıştık. Şimdi patatesin kendisiyle cips yapacağız. Fırında olduğu için çok hafif olacak. İhtiyacınız olan 3-4 adet patates. Bunu kendinize kişi adedine göre arttırıp azaltabilirsiniz. Zeytinyağı, tuz, karabiber ve toz biber kullanacağız. Patateslerimi olabildiğince incecik şekilde bıçak yardımıyla doğruyorum. Patateslerimin hepsini incecik bir şekilde kıydım. Şimdi burada soğuk su hazırlamıştım. Soğuk suyun içerisine patateslerimi alacağım. Suda bekletiyoruz çünkü nişastasını bırakıp daha da çıtır çıtır olmasını sağlayacak bu işlem. Evet, tüm patatesleri bu şekilde suyun içerisine koydum. 15-20 dakika bu şekilde bekledikten sonra güzelce kurulayacağım ve diğer işlemlere geçeceğim. Patatesler soğuk suyun içerisinde 15-20 dakika kadar beklediler. Onların suyunu güzelce yıkayıp süzdürdükten sonra mutfak havlusunun üzerine aldım. Şimdi onlar suyunu bırakırken ben de sosunu hazırlayacağım. Patates cipsinin sosu için öncelikle bir miktar zeytinyağı karıştırma kabına alıyorum. Bir miktar tuz ekliyorum. Karabiberimi tazecik çekiyorum. Ve burada bir çay kaşığı kadar toz biberim var. Onu da ekliyorum. Cipsimizin sosu hazır. Kurumaya bırakmış olduğum patateslerin içerisine alıyorum. Ve patatesleri elimle güzelce sosunu yedirerek karıştırıyorum. Sosuyla iyice karıştırdığım patates dilimlerini yağlı kağıt serili tepsiye dizdim. Şimdi 200 derecede ızgara ayarında pişireceğim ben. Eğer siz normal ayarda pişirirseniz 20 dakika kadar piştikten sonra tersini çevirin. Tersi de kızardıktan sonra fırından alın. Ben altını üstünü aynı anda pişireceğim. Patatesler pişince görüşmek üzere. Şöyle bakın, çıtır çıtır nefis oldular. Şimdi servis tabağıma alıp servis yapacağım. Patates cipsimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.